Merhaba. <clears throat> Öncelikle teşekkür etmek istiyorum tabii ki bizi iklim elçisi atadığınız için. Biz de iyi niyetimizle elimizden gelen her şeyi yapacağımıza burada ikimiz adına söz veriyorum ben de. Çok fazla vaktinizi almadan size bazı şeyler söylemek ve hatırlatmak istiyorum. Ben Ankaralıyım, doğduğum şehirdeyim. Ve Ankara Başkent Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde öğrenci olduğum yıllarda başörtüsünün üzerine peruk takmak zorunda kalan sınıf arkadaşlarım oldu. Ve geçen yıllar içinde eğitim eşitliğinin sağlanmasına hepimiz çok mutlu olduk. Fakat sonrasında kadının giysisi siyasete malzeme yapılıyor, eğitim sistemimiz geriliyor, kadın bakanlığı kapatılıyor, kadınlar haklarını sistematik bir şekilde kaybediyor diye rahatsızlıklarımızı dile getirdiğimizde köprülere, yollara bak ne kadar iyi çalışılıyor cevabını aldık. Basında, sanatta sansüre isyan ettiğimizde yüzümüz hep batıya döndük, şimdi birazcık da doğuya bakalım denildi. O günlerde harekete geçebilecek pek çok kişi göz yumduğu için bugün ülkemizin en değerli üniversiteleri saygınlığını yitiriyor. Öğrenciler derslerine karınlarını doyuramadan girmek zorunda kalıyor. Türkiye teknolojide, bilişimde dünyanın gerisinde kalıyor ve kadın cinayetlerinde her yıl yüzlerce kadının yaşam hakkı elinden alınıyor. Türkiye sanatta, sporda kan kaybetmeye başladı. Yetkin akademisyenler öğrencilerine erişemiyor, kadınlar korkmuş, gençler hayalsizleşmiş, insanlarımız giderek kültürsüzleşmiş durumda. Şimdi benzer isyanlarımız iklim için. Gezegenimiz yangınlarla, sellerle bizi uyarmaya çalışıyor. Müsilaj bir üniversite öğrencisinin aydınlık zihninin üzerini kaplamaya çalışan başörtüsü üzeri peruk gibi berrak denizin üzerinde duruyor. Dünyanın her yerinde çocuklar her fırsatta geleceğimi kirletmeyin diye seslerini duyurmaya çalışıyor. Ve büyükleri olarak biz göz yummaya devam edersek, savaşlar sebebiyle göç etmek zorunda kalan çocuklara, iklim sebebiyle göç etmek zorunda kalan çocuklar da eklenecek. Dünya Bankası'nın çalışmasına göre 2050 yılına kadar 216 milyon insanın su ve gıda kıtlıkları ve aşırı hava olayları sebebiyle göç etmesi bekleniyor. Türkiye'nin Suriyeli mültecilere kucak açması sebebiyle yaşadıklarını birazcık düşünün. Barınma, beslenme, sağlık hizmetlerine erişme ve eğitim haklarından mahrum kalan çocukları düşünün. Sokaklarımızda yaşanan çatışmaları da hatırlayalım. Ve yani Türk misafirperverliğimizin böyle bir durumda nasıl sınandığını. Kıtlık, kuraklık, eşitsizlik, ırkçılık çocuklarımızın kaderi olmasın. Berrak denizlerle çevrili, bereketli Anadolu toprağının sağlıklı, umutlu Atatürk çocuklarını zeytinleriyle besleyebildiği yarınlar için lütfen göz yummayalım. Teşekkürler.
Sayın Başkanım, değerli başkanlar, bu güzel etkinliğe emeği geçen herkes, değerli konuklarımız, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. İklim krizinin çarpıcı etkilerini her geçen gün daha sert hissediyoruz artık. Olağanüstü iklim krizi sınırları aşan küresel bir boyuta ulaştı. Tüm bu karanlık tabloya rağmen ben yine de her zaman umudun var olduğuna inanıyorum. Bugün burada iklim ve ekonomi otoritelerini bir araya getirip ekosistemi koruyarak kalkınmanın yollarını arayan bu organizasyonda umudumuzu yeşerten önemli adımlardan biri. Zirve Yürütme Kurulu ile birlikte Ankara Kent Konseyi'nin bizimle paylaştığı bu ödül omuzlarımızdaki sorumluluğu arttırırken dünya ile paylaştığımız sorunun çözüm ortağı olmak adına mutluluk verici. Küreselleşen iklim krizinde tüm otoritelerle birlikte bizlerin de atabileceği birçok adımın var olduğu bilinciyle diliyorum ki bireysel davranış değişikliklerinin çarpıcı toplumsal sonuçlar yaratabileceğine inanalım. Anadolu tüm gezegenle beraber doğası, ormanları, nehirleri, bitkileri, biyoçeşitliliği ve iklimiyle şarkıların, türkülerin, müziğin, sanatın ve tüm insanların ilham kaynağı olmaya devam etsin. Sevgiler, iyi çalışmalar.